Ula bebek işçi. Ula sen ne kadar ufak tefeksin öyle ya. Ne kadar da bücürsün sen.
Ya bak Tepegöz amca, ben de düzgün konuş yoksa seni mahvedeyim, haberin olsun, bak düzgün konuş ben ye.
Bücür bebek işçi, bücür bebek işçi. <laughs>
<laughs> Ben bücüydeyim, bücüydeyim, ben bebek işçiyim. <laughs> Sen şimdi görsün göstereyim ben sana.
Bebek işçi bücür, bebek işçi bücür.
Bu kadar yeter, tamam mı? Sen şimdi görsün göstereyim ben sana. Okus pokus.
Ula ne yapıyorsun la, ne yapıyorsun la?
Şimdi görsün ne yaptığımı, şimdi göreceksin. Okus pokus. Ya hey. Ha? Yan? Oyamaz. Bebeğe çevirdim. <laughs> Abi ablalay, Tepegöz'ü bebeğe çevirdim. Söyle bakayım şimdi kim küçükmüş kim bücüymüş, söyle bakayım Tepegöz. <laughs> Abi ablalay konuşmayı bile unutmuş, konuşamıyor. Ne oldu, konuşamıyor musun minik Tepegöz? Sen ne kadar bücüysün öyle. Bücüy Tepegöz, bücüy Tepegöz. <laughs> Nasıl da ağlıyor. Gördün mü? Sonun böyle oluyor işte aslanım, böyle oluyor. Tamam şimdi seni eski haline çeviriyorum. Okus pokus eski haline dönsün. Ha? Oyamaz, dönmüyor. Okus pokus eski haline dönsün. Hayır olmuyor. İnanamıyorum, böyle kaydın yan. Tamam tamam, ağlama oyamaz. Fakir amcalar bunu görürse var ya harbiden mahvederler beni, mahvederler. Hemen bunu saklamam lazım bir yere abi ablalay. Gel bakayım buraya. Seni birazcık evde saklayayım. Heh, tamam dayı. Hadi bakayım abi ablalay, ne yapacağım ben şimdi, inanamıyorum. Fakir amcalay bunu yaptığımı görürse var ya harbiden bu sefer beni kesinlikle ne diye geri yollaylay. Hemen bunu bir yere saklamam lazım. Bence en iyi yer buradaki ev. Hadi bakayım. Abi ablalay bebek Tepegöz'ü evde bir yere sakladım. Gerçekten çok sıkıntılı bir duyum ya. Abi ablalay ben bunu nasıl eski haline çevireceğim? Bunu yazmayı sakın unutmayın. Yorumlara yazın, tamam mı? Yorum yazarken hemen videoyu beğenmeyi de unutmayın. Oyamaz fakir amcalar yakalaysa var ya çok mahvoluyoruz. Lütfen beni yalnız bırakmayın ve videoyu beğenin. Hadi bakayım. Bebek işçi. Bebek işçi orada mısın? He, oyamaz fakir amca geliyor, fakir amca geliyor. Ne yapacağız şimdi? Sessiz oyun, tamam mı? Sessiz oyun. Ulan yine ne karıştırıyorsun? Geliyorum oraya. Ya bu çocuk içeride ne kendi kendine konuşuyor ya. Ulan yine bir şeyler karıştırıyor bu, değil mi? Gidip şuna bir bakayım. Bebek işçi. Bebek işçi neredesin? Ulan yine yaramazlık mı yapıyorsun? Neredesin lan? Bak kapıyı da açık bırakmış, içerisi soğuyacak, Allah Allah. Heh, lan ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun burada? Şey fakir amca, hiçbir şey yapmıyorum. Bak emin misin? Bak gidiyorum, bir şey yapmıyorsun değil mi? Yok yok, kesinlikle yapmıyorum, gidebilirsin. Tamam bakalım, dediğin gibi olsun, sana pek güvenmiyorum ama.
He? O ses de neydi? Biz bir ses duydum. Evet, bebek sesiydi. Olamaz. Buralardan bir yerden geldi. Nerede lan? Nerede? Çabuk söyle, nerede? Fakir amca bildiğin gibi değil yani, yanlış duymuşsun ya. Ulan ben kulaklarımla duydum, yalan mı söyleyeceğim? Çabuk söyle. Ne işler çeviriyorsun sen? Ya bir işler çevirmiyorum, ben çıkaydım o sesi bak mesela. İnga inga, gördün mü? Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bak beni sinirlendirme. Neyse gidiyorum ben. Ulan bak yine çıkıyor. Oğlum sen ne işler karıştırıyorsun ya? <laughs> Arkadaşlar bu bebek işi yine bir yaramazlık yapacak ya. Olamaz ya. Oh be abi ablalay, ucuz atlattık vay ya ya. İnanamıyorum. Şimdi bebek Tepegöz'ü neye sakladığımı merak ediyorsunuz. Hazır mısınız? Asla bulamazlar. Ve karşınızda bebek Tepegöz'ün yeri işte bu yası. He? Merhaba, nasılsın bebek Tepegözcük? Oyun birliği varken ses çıkarma burada ya. Oyamaz tabii ya, karnı acıktı öyle değil mi? Karnı acıktı, inanamıyorum ya. Tamam tamam, merak etme, ben şimdi sana süt getireceğim, süt içeceksin tamam mı? Bekle bakayım burada. Hadi bakayım şöyle hemen gideyim. Hop tamamdır. Ay bile ablalay, bebek Tepegöz'e bir tane yiyecek bulmamız lazım, yürüyün. Ha? İnanamıyorum abi ablalay, şansa bakar mısınız? Oyda bir tane süt buydum, gerçekten inanılmaz. Oyum ne kadar şanslıyım yan ben. Hem de bir beyonla bir tane <laughs> süt buydum. Vay ya, böyle bir şey olabilir mi? Hemen gidip şunu ayayım. Uyan şu işe bakar mısınız ya? Uyan bu nasıl bir tesadüf? Hemen şunu alayım şöyle. Mis gibi süt kokuyor vay ya. Bir an önce bunu bebek Tepegöz'e götürmemiz lazım. He oyamaz anneciğim, zombi çetesi.
Size demiştim tuzağımız işe yarar diye.
Evet, tuzağımız işe yaradı. Hadi şunu bir güzel yiyelim. Biraz küçükmüş ama olsun.
Oyamaz tuzak koymuşlar. Bir beyonla tuzak mı koyuluyor? Ne kadar saçma ya. Tövbe ya yapmayayım. Oyum siz görürsünüz bak, uzak duyun benden.
He, sen biraz da bizim karnımızı doyuracaksın.
Ne? Oyum siz istediğiniz bunu göğüsünüz şimdi. Nerede yan benim asalayım? Siz şimdi göğüsünüz. Oyun böyle tuzak mı koyuluyor lan? Okus pokus fıytına gücü yürüyün bakayım. <laughs> Tamamdır. Abi ablalay son anda. Uyan görüyor musunuz? Ufacık bir beyonla bize tuzak koymuşlar. Oyamaz fırtına bizim şehre doğru gidiyor. Umayım kimseye zarar vermez. Hadi bir an önce gideyim buradan. Heh tamamdır geldim. Bir an önce bu bibeyonu bebek Tepegöz'e vermemiz lazım hemen. Şuna bakar mısınız ya? Ağlıyor abi ablalay, hemen bunu vermemiz lazım. Hop tamamdır. Bak buraya, bunu buraya koyacağım şimdi, tamam mı? Sakın bir daha ağlama bak.
Gı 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 gı.
Tamam iç bakayım, hadi iç bunu iç. Hadi iç bakayım. Ay bakayım iç bunu bize. Heh, ay bakayım.
Nyam nyam nyam. Gı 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 gı.
Heh tamamdır, karnını da doyurduk. Hadi ben gidiyorum, tamam mı? Hadi bakayım. Of ya oğlum niye yine ağlıyorsun? Ne oldu ya?
İnanamıyorum, inanamıyorum, yine ağlıyor bu ya. Bir dakika buydum. Sen oyuncak istiyorsun öyle değil mi? Tamam, sana en güzel oyuncakları getireceğim. Hiç merak etme abi ablalar iş başına. Şimdi Bebek Tepegöz amca en güzel oyuncakları buyuruyoruz. Abi ablalar, neye geldiğime inanamayacaksınız. Hazır mısınız? Şimdi karşımıza bir sürü oyuncak çıkabilir. Ama burası çok ama çok tehlikeli. Hazır oyun. Şimdi kapıyı açıyorum. Açıyorum. Açtım. İşte burası anneciğim. Abi ablalar sessiz oyun. Uyuyor mu bu? Ha? Yok ya yok, oyuncakmış bu. Bakın hareket etmiyor. Uyuyorum, hiçbir şey yapmıyor. Tamamdır. Buradan oyuncakları seçip hemen gitmemiz lazım. Ama çok tehlikeli burası. Her an Feride amca burada olabilir. Sonra da var ya bizi mahveder. Bu onu korkutabilir. Bu oymaz. Bakayım bebek arabasıyla aslında bununla onu gezdirebileyim. Şunu ayayım şöyle. Bu birincisi. Bakayım bu neymiş lan böyle. Geç bunu. He? Uyan bu Amerikan güreşi ne yapsın Amerikan güreşini ya? He, şurada bir Pikachu var. Tamamdır, gel bakayım Pikachu. Hop, Pikachu'yu da aydık. Bakayım başka ne ayabiliriz? Bakıyor şu. He, şuna bakar mısınız? Bu da çok güzelmiş. Hemen şunu da şöyle ayalım. Bu da tamamdır. Başka ne aysak acaba ya? Şurada yeşil bir uzaylı var. Onu mu aysam? Bu da tatlı gözüküyor. Sen de gel bakayım. Hop tamamdır. Bu kadar yeter. Evet. Şimdi gidiyoruz abi ablalay. Feride amca var ya bizi mahveder görse. Bir dakika. Burada bayonlar varmış. Neyse bayonları alamam şimdi. Feride amca güye güye Feride amca. Ha? Ne oluyor ya burada? Anneciğim Feride amca can yandı.
Demek oyuncaklarımı çalarsın he. Şimdi görürsün sen.
Oyamaz abi ablalay. Sen asıl sen şimdi göğüsün. Hop ok yağmuru ok yağmuru. Ay sana ok yağmuru. Tamam dayı. Abi ablalay bir an önce buradan gideyim. Bu oklayla ölmez var ya. Hadi gidiyoruz. Heh tamam dayı geldim. Hadi bakayım. Bir an önce oyuncaklarını vereyim de sussun artık ya. Bebek Tepegöz sana harika oyuncaklar getirdim. He? Ya ben bu yayı açık mı unuttum? Haya haya. Neye uyuyor lan? He? Bebek Tepegöz. <laughs> Oyamaz Bebek Tepegöz yok. <laughs> Ne yapacağım şimdi? Oyamaz abi ablalay oyamaz. Ne yapacağım şimdi? <laughs> Oyamaz. Bir an önce onu buymam lazım.
Vay sen ne tatlı bir çocuksun la.
Tepegöz hayatım bizim çocuğumuz olsun mu?
Hey bundan sonra bizim çocuğumuzdur bu la.
Harika, çok mutlu oldum.
G g g g g g.
Abi ablalay ben yanlış mı görüyorum? Yoksa Tepegöz bizim Tepegözler tarafından evlatlık mı edindi? <laughs> Oyamaz, ne olacak şimdi, nasıl anlatacağım ben bunlara duyumu? Hadi bakayım gideyim, umayız başımıza bir şey gelmez, oyum çok kötü oluyor. Merhaba Tepegöz amca, merhaba kız Tepegöz, nasılsınız?
Ula bebek işçi. İyiyiz. Hiç bu kadar iyi olmamıştık. Bak bu bizim yeni bebeğimiz.
Nya, nya.
Aa, seni görünce ağlamaya başladı. Şey o beni seviyordu o yüzden değil yani.
Ula bebeğime çok yaklaşma la.
Evet ona zarar verebilirsin, uzak dur ondan. Şey ya ben ona hediyeler getirmiştim de.
Ula ne hediyesi getirdin la, ne hediyesi getirdin?
Şey şöyle oyuncaklar getirdim işte, ay bakayım minik tepe gözcük, ay bakayım <laughs> oyamaz abi ablalay, şimdi hapı yuttuk. Ay bakayım bunlar senin oyuncakların, nasıl beğendin mi?
G g g g g.
İnanamıyorum, çok mutlu oldu.
Evet la, çok mutlu oldu. Hadi ikile la buradan, ikile buradan.
Şey ya tamam gidiyorum, hoşça kal. <laughs> Oyamaz şimdi hapı yuttuk anneciğim babacığım. <laughs> Oyamaz. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> İnanamıyorum abi ablalay. <laughs>
He, bebek işçi, evlat sen niye ağlıyorsun?
Büyücü ben çok kötü bir şey yaptım.
Dur bakayım dur, ağlamayı kes bakayım.
<laughs> Tamam dayı. <laughs> İnanamıyorum ben çok kötü bir şey yaptım. Tepegöz'ü bebeğe çevirdim. Şimdi eski haline çeviremiyorum.
<laughs> Ne yaptın ne yaptın? <laughs>
Ya niye gülüyorsun bu asalığın biriyle Tepegöz'ü bebeğe çevirdim. Sonra tekrar denedim, eski haline dönmüyor.
Ulan ne yaramaz çocuksun. <laughs> Beni de güldürdün he.
Şimdi de korkunç Tepegöz amca o bebek Tepegöz'ü kendi bebeği sanıyor. <laughs>
Evlat merak etme merak etme. Bebeği çevirme büyüsü zamanlıdır. Zamanı bitince eski haline kendi kendine geri gelecek.
Ne? Gerçekten mi? İnanamıyorum. Demek öyle. Bir daha ona sihir yapmama gerek yok yani.
Tabii ki de yok. Bir süre sonra eski haline dönecektir.
Yaşasın be yaşasın. Harika bir şey. Çok teşekkür ederim büyücü. Tamamdır artık keyfime bakabileyim.
Uy, güzel çocuğum benim. Güzel çocuğum benim.
Ne kadar da tatlısın sen. Ne kadar da tatlısın öyle.
A G G G G.
Olamaz. O ne lan öyle? <laughs> O küçük bebek de neyin nesi öyle? <laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ne kadar da tatlı. Korkunç Tepegöz, Tepegöz kız bu sizin bebeğiniz mi? Ne kadar da tatlıymış.
He, bizim bebeğimizdir ha.
Evet çok tatlı öyle değil mi? Evet evet çok tatlı. Ne kadar da tatlısın sen. Gı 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 gı.
A G G G G.
<laughs> Hey Allah'ım ya ben böyle tatlılık görmedim gerçekten ya. Ha? O ses neydi lan? O ses de neydi öyle?
Vay.
Gözlerime inanamıyorum. Neler oluyor ya, neler oluyor Allah Allah. Ha? Lan? Ha? Bir şey söyleyeceğim. Sizin bebekleriniz çok çabuk büyüyor galiba. <laughs> Bu ne lan böyle?
Ula benim la benim Tepegöz la Tepegöz benim. Bebek işçi beni bebeğe çevirdi.
Ne? Bebek işçi mi yaptı tüm bunlara? İnanamıyorum, demek evden o yüzden bebek sesi geliyordu.
Uy, Bizim bebeğimiz değildir ha.
Of ya, ne güzel bebeğimiz sanmıştık onu.
Ulan bebek işçi, biliyordum bir şeyler karıştırdınız. Bu ne oğlum ya, ben de seni ufacık bebek sandım, sen şimdi görürsün bebek işçi.
Abi ablalay, her şey oyuna giydiği için çok ama çok mutluyum gerçekten.
Bebek işçi buraya gel lan bebek işçi.
Oyamaz galiba Fakir amca her şeyi öğrendi abi ablalay. Neyse, zaten videonun sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu seven herkes videoyu beğenmeyi unutmasın. Ayrıca abone olmayı da unutmasın.
Buraya gel lan bebek işçi, buraya gel.
Oyamaz, ben de saklanacak bir yer bulayım en iyisi. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.